Sosyal yardımları, destekleri arkadaşlar hak temelli bir hale getireceğiz. Yani devletin bir lütfu değil, vatandaşın zaten hakkı. İnsan onuruna yakışmayan bu yoksulluğu ortadan kaldıracak politikalar yürüteceğiz. Sosyal yardımları objektif kriterlere göre yürüteceğiz. İhtiyaç sahiplerini kendimiz gidip bulacağız ve destek olacağız. Onların gelip de kapılarda sıra beklemelerini, talep etmelerini beklemeyeceğiz. Ve yardım alabilmeleri için öyle devlet kapılarında hiç kimseyi süründürmeyeceğiz. Aynı aile hekimliği sistemi gibi bir sistem kuracağız. Yani her ailenin izleyen, gözleyen bir sosyal destek uzmanı olacak. O ailenin bütün ihtiyaçlarını görecek. Ara ara kapısını çalacak. Hal hatır soracak. Çocukların durumuna bakacak. İhtiyaçlarını tespit edecek. Aynı nasıl şimdi her ailenin bağlı olduğu bir aile hekimi var. Ona benzer bir sosyal destek sistemini kuracağız. Ve o arkadaşlarımız gidip ihtiyacı olanı tespit etmekten sorumlu olacak. Ve değerli arkadaşlar, aile gelirinin belli bir düzeyin altında olduğu tespit edildiğinde ailelere bu düzeye ulaşmasını temin etmek amacıyla da asgari gelir desteği sağlayacağız. Yani tüm toplumumuzda bütün ailelerin bir asgari gelirinin olmasını böylece garanti altına alacağız. Eğer o asgari gelirin altında bir gelir varsa o zaman o aradaki farkı devlet kapatacak. Devletin parasını israf etmeyeceğiz. Çünkü bazen soruyorlar, iyi de kaynağı nereden bulacaksınız diye. Kaynak kolay. Şu israfı bir durduralım. Bakın nasıl o para bereketleniyor. Halkımızın hak ettiği refah seviyesine ulaşması için de canla başla çalışacağız. Bir de değerli arkadaşlar, tabii biz halkımızı sadece sosyal yardımlarla böyle yönetme gayretinde olanlardan da değiliz. Bu da bazen acaba bir politika mı diye bize soruluyor. Yani halkı sosyal yardımlara, desteklere muhtaç hale getirip devlete ve bugünkü hükümete bağlı hale getirip iktidarın öyle sürdürülebilirliğini sağlamak. Biz buna karşıyız. Ve biz oluşturacağımız yeni sosyal yardım ve hizmetler sistemiyle ülkemizi güçlü ve bütüncül bir sosyal güvenlik yapısına kavuşturacağız. Bu yeni sistemle birlikte sosyal yardım, sosyal hizmet, sosyal sigorta ve istihdam hizmetlerinde entegrasyonu da sağlamış olacağız. Böylece bireyi ve aileyi yoksulluk sarmalından kurtarmış olacağız. Ve yoksulluğu bu ülkenin kaderiymiş gibi gösterenlere inat halkımızı zenginleştireceğiz.